Hocam, birisinin beni gerçekten sevdiğini nasıl anlarım?
Birini sevince ona karşı toleransınız çok yüksek olur. Eğer size karşı kolay öfkeleniyorsa, kırmaktan çekinmiyorsa sevgisini sorgulamanız gerekir. Ayrıca seven biri hep varlığını hissettirir. Geçen bir kadın, eşimin beni sevdiğini, hasta olduğumda yanımda olmasıyla, her zaman arkamda durmasıyla, söylediklerime duyarlı olmasıyla anlıyorum dedi. Çok anlamlı. Birisinin sizi sevdiğinin önemli bir diğer göstergesi de sizi karşısına alıp uzun uzun bir şeyler anlatması, çabalamasıdır. Duygusal ihtiyaçlarınıza duyarsızlaşan, beklentilerinizi karşılamak için hiçbir çaba içerisine girmeyen biriyle kurduğunuz ilişki sizi günden güne tüketir. Geçenlerde bir dizi izlemiştim. Dizide kadın adama dedi ki, eş dediğin yalnız hissettirmez, derdini dert eder. Bütün yükün altından tek başına kalkmasını beklemez. Konuşur onunla ama gerçekten konuşur. İlişkilerde çiftlerin yaklaşımı tam olarak bu şekilde olmalı. Sahiplenici, sarıp sarmalayıcı. Ancak böylesi bir ilişki içinde gerçek anlamda var olabilirsiniz.